İyisiniz.
Sağ olasın.
Rahatsız olduğunuzu söylediler. Hastalık var mı?
Bekir yani.
Nexweşî.
Buna idare.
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 İyi ama renk menk iyi.
He.
Renk güzel renk. Söyle.
Divê we çî te xweş e.
Hoş geldin.
Amoj ne amoj ne diyor?
Amoj ne?
He.
Bir tane.
Abi çok içine dert olmuş abi.
Çok iyi diyor.
Öyle diye
Tevellüt kaç tevellüt?
He?
Divê sal bûne çend?
Sayda çendin doğum ede çiye?
bin üç yüz on yedi.
bin üç yüz on yedi.
seksen yedi falandır.
bin üç yüz on yedi.
seksen yedi sekiz yaşında.
bin üç yüz on yedi bir tane fazla.
Söyle. Zede. Nerede çendin?
Lacimi
Çend, zavı çend kızın.
torun deh beyanı sözde kıydı.
Siz de kızın tamam. on üç.
Çend jina diyor.
Erkek.
Çar tane getirdim.
Çar. Şimdi bire düşmüş. Dört tane getirmiş mi?
Bir daha getirdim, ölmüş, bir daha getirdim.
Ha o şekilde.
Maşallah.
En büyükü budur.
En büyük.
Senin kaç yaş?
Yunus amca hayatında sigara içmemiş arkadaşlar.
O yüzden geçiyor değil mi? Dört tane eş, o kadar çocuk.
Dayı da
Sigara içseydi çoktan.
Artık bir daha bir tane getirdim.
ben de ben de zannettiğim ki yol yardımı falan da alırsın diye.
Sayın Bakan belki de kira yaparsın.
Yolu gördünüz zaten, söylemeye
Ha,
Bir
gerek yok.
Yunus amca orada kalmış orada.
tane kalmış. Ama bir tane kalmış, o da koca karıdır.
İyidir, iyidir. Bir tane iyidir boşver. Ee, Şivan Perver'in biliyorsunuz uzunca yıllar ülkesinden ayrı bir yaşamı söz konusu. Milyonların da gönlünü kazanmış olan bu sanatçının ve benzer sanatçıların, bu coğrafyadan neşet etmiş olan tüm değerlerin kendi ülkelerinde özgürce yaşamalarıyla ilgili biz iktidar olarak önemli düzenlemeler yaptık. Yasakçı anlayışları ortadan kaldırdık. Masa başında yan yana anlaşamayacağımız, konuşamayacağımız şey olmadığı inancı içerisindeyiz. Her şeyi konuşarak dertleşecek, çözeceğimiz inancıyla çalışmalarımızı uzunca yıllardır sürdürüyoruz.
Ama hem Türk evladı, Türk bayrak Türkiye'den altından çalışıyor.
Ee, dayısı geliyor. Halası
Benim evladım gitti.
Bu kurmancı bir kurmancı.
Benim evladım gitti.
Kurmancı
Ben isteyem evladımı getirecek.
Anladınız herhalde.
Yazın işte onu, onu şey yapın. Önemli olan burası.
Ne dedi ben?
Yani biz Kürt dilimiz Kürttür ama biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz.
Ben Türkiye Cumhuriyeti bayrağı altında yaşıyorum.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız.
Zaten
Geçen salona diye halı. Ne zaman kaç yıldır görmemişsiniz?
otuz, kırka yakın.
Çen sonra dene diye.
Yanına gitmedim hiç.
Görüştük.
otuz yedi.
Beş
otuz beş. Sayın Başbakan'dan e, rica ederim. E, Reis Cumhur'dan rica ederim içimizdeki bu kan dursun. Barış, iyilik, kardeşlik, beraberlik yaşayalım ben.
İnşallah.
Teşekkür.